Herkese selam dostlar, Minecraft Survival serimizin <laughs> altmış altıncı bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Vectorus'tan Kunduz var. Ahmet hoş geldin. Abi ne yapıyorsun arkada?
<laughs>
Abi geğiremedim bu sefer. Evet şu an bir on on beş dakikadır Beypazarı içiyor da geğirmiyor <laughs> Ahmet.
Evet oğlum olmadı ya.
Evet gençler, bugün e, baştan vermiş olduğunuz gibi dış dizayn uğraşacağız. En son
Genç mi sensin genç?
<laughs> en son e, yatak odasıyla e, bir odasını yapmıştık. Şimdi yatak odasını gösterelim. Yatak odasına şöyle bir dizayn yaptık. Buraya bir şömine attık. Bir de ekstradan <laughs> abi arkadan bir ses geldi.
<laughs>
Ekstradan da halılar ekledik böyle. Bu arada burayı sona kadar götürmeyeceğiz. <laughs> Sona kadar gittik ama sonu var buranın. <laughs> Daha bu kadar. Ama ya aralara falan da halı ekledik. Gayet güzel oldu. Şimdi biz video dışında şuralara botanik bahçe ekleyeceğiz ama şimdi asıl bugün yapacağımız şey dış dizayn ama dışarıda çok fazla ağaç var. Ahmet ne yaptın?
Ağaç diktim. <chuckles>
<laughs> Ahmet buraya hatıra ormanı yapmış. Evet, bunları ilk önce kırmamız lazım. Bizim buraya güzel bir yer yapmamız lazım. Hoşaf. Ahmet. <laughs> Abi bak sen böyle
Abi hoşa hoşaflı kunduz.
ses verme, ses vermeyince ben korkuyorum. Ne olur dur.
Ne oldu, sıçtın mı sanıyorsun?
<laughs> Abi yok yani, geğirmeye hazırlanma anlamında. Vay sağ ol be. Aklımı okudu. Akıl kunduz.
<laughs> Satranç kunduzu.
<laughs> Abi.
Abi balta alert veriyor, evet.
Evet abi, benim balta da görmüş olduğunuz gibi alert veriyor. Bu arada videoyu şu an iki yüz hertz çekiyorum. Umarım YouTube'da bir sorun olmaz. Normalde yüz yirmi hertz'te çekiyordum videoyu.
Abi
Kaliteli olsun diye.
sen kaç F P S alıyorsun şu an peki, bir baksana.
Hmm, iki yüz kırk altı, iki yüz on dört, iki yüz on sekiz. Havaya bakınca üç yüz altmış öyle çıkıyor.
Ha. Abi bir yüz seksen yüz altmış F P S alsaydın sana <chuckles> bir gülerdim burada. Abo.
Niye lan? Ha.
Abi iki yüz hertz çekiyorsun da videoyu yüz altmış F P S alıyorsun. Ne anlamı var?
Ama monitör iki yüz hertz. Ben normalde iki yüz hertz'te oynamıyorum çünkü o, ben denemeler yapıyorum bu arada arkadaşlar. Gizli olarak yayınlıyorum YouTube'da <laughs> ama gizli. Yani
Abi şey, e, peki sen monitörün ayarını yaptın mı?
söyle.
iki yüz hertz'e çektin mi?
Evet, ayarını yaptım zaten. Bak iki yüz hertz'e çekiyorum.
Ha, sen onu unutmuştun en son.
Abi onu ben, evet Cem Yılmaz gibi <laughs> altmış hertz'te oynuyorum.
<chuckles> E, Cem Yılmaz olmuş. <chuckles> Y- yüz kırk hertz monitör alıp altmış hertz ayarlarını açmayı unutmuş.
Yani arkadaşlar YouTube'un YouTube'un belirli bir F P S'i falan var.
<chuckles>
Onun için şimdi ben iki yüz F P S'te çekince video YouTube'da ara sıra sıkıntı oluyor. Maksimum galiba yüz yirmiye kadar destekliyor.
Abi sen iki yüz F P S'le çekersen videoyu, şu iki x'e çekiyor ya, o zaman video daha rahat gözüküyor.
Evet abi ama şu an ben ee, benim video <laughs> abi <laughs> beklediğimiz bir şey de bu. Oha çok gittik çok gittik dur. Abi sen bütün orman değiş. Dur dur abi buraya gerek.
Abi burayı da ben yaptım.
Gerek tamam gerek abi bu kadar çok gitmeyeceğiz. Yani şuradan şuraya ha oraları falan şey yap. Şimdi benim video kayıt programımda yüz yirmi F P S'e kadar maksimum destekliyor. Hatta yüz kırk dört de var da ben yüz yirmi şey yapıyorum sabit. Ama e, monitörde de yüz yirmi F P S olunca işte oyunda falan böyle akıcılık video çekince biraz kötü oluyor. Ya yüz yirmi hertz doksan hertz'e göre o kadar düşüyor yani. <laughs> Ama, ama şu an gayet güzel akıcılığı. Bilmiyorum, umarım YouTube'a güzel bir şekilde yansır. Yani normal normal benim e, bilgisayarda da mesela bilgis- video yüklemeden önce gayet güzel akıcılıkta ama işte YouTube'dan dolayı kötü gözüküyor YouTube'da.
<chuckles> He. Ha.
Yükler yüklemez kötü gözüküyor ama normal şu an güzel.
Ha.
Adam ha diyerek içeri daldı.
Ha, öyle miymiş? <chuckles> He.
<laughs> Bir şey yapmama modunu açtım da neyse.
<chuckles>
Evet Ahmet Kunduzu. Abi onlara bak, <laughs> ben orada değilim.
<chuckles>
Abi şunu da çevirelim. Evet ben de geleceğim.
Abi tam bir kunduzsun ya. Şuraya dedim şömine yap. Bana mal mal baktın abi.
<laughs> Evet arkadaşlar Ahmet şuraya şöminelik yer açtı ama ama. Abo akşam olmuş, yatalım.
Ama dangozun biri şömine yapmayı reddetti.
Bu arada dostlar buraya kadar izleyenleriniz varsa size kötü bir haberim var. Finale yaklaşıyoruz.
Vay canına.
Bu arada dostlar yetmişinci bölüme doğru.
Creeper, Creeper, Creeper. Güm.
<laughs> Abi kim dedi? Eh, patladı.
<chuckles> Patladı.
Ee, yetmişinci bölüme doğru, hatta tam yetmişte dostlar. Ee, yüksek ihtimalle bitireceğiz yani. Ama yazın mesela şu an abi Mart'ın kaçındayız biz? yirmi beş Mart'tayız.
otuz bir.
Temmuz'a doğru, Haziran'a doğru tekrar başlarız yani. Şu anda zaten yirmi beş Mart, bu Nisan ortasına doğru biter. Yüksek ihtimalle. Biz o arada ne yaparız hiçbir fikrim yok. Ee, a, a Robalak da olabilir bu arada.
Robalak.
Yani e, ikinci sınavlar bittikten sonra bence başlayalım, daha mantıklı. Temmuz'da zaten şey yapmayalım, çok uzun olur öyle.
Değil mi Kunduz? Oh.
Robalak.
Robalak evet. Ahmet bize fener lazım, çiçek lazım. Botanik bahçe için buralar şey lazım, yol lazım.
Ben gittim çiçek topladım.
Niye vurdun abi şunu? <laughs> Kritik vurdu kaçtı. Kaçak kunduz. <laughs> Abi kaçak kunduz. Kaçak kunduz olduğunu düşünsene abi. Sen kaçak kunduz.
Abi botanik bahçe mi yapacağız buraya?
Hayır yani dışarıya hani böyle bura bir alan olsun belli olsun diye. Bu arada arkadaşlar
<laughs>
<laughs> bu arada bak sezon finalini sezon finali yaptıktan sonra aklıma şey geldi.
Sezon finaline geğirerek gireceğim abi. Abi al.
Abi gelerek girebilirsin.
Al al.
Almayacağım abi. Sen git şey yap.
Meşale attım. Olmaz.
E Şimdi ben e, biraz şey ceplemem lazım. Oh yolla yolla. Sen de yolu yapacaksın o zaman. O yol değil. <laughs> Abi nereye gidiyor?
Abi.
Gidiyor abi.
<laughs> Hamster'ın biri var ya, havalandırmadan kaçıyor.
Aa, s- sezon finali. <laughs> Sezon finali böyle yapacağım abi. Ahmet gidecek ve uzaklardan gelecek. Çok mantıklı bir fikir.
<laughs>
Evet Ahmet yolu ayarladım, sen hadi git yap. Ben şimdi güzel bir dizayn bulacağım.
Abi küreğim yok.
Zaman yap.
O zaman.
Dostlar biz video dışında e, büyüle, büyü işlemlerini hallederiz. Aslında elmasları biraz bizim mekandan cepleme işlemi olabilir. E, çünkü abi maden yapmak istemiyoruz. Açacağız. Açıklarını, açıkça konuşalım.
<clears throat> Abi buradaki madenlerin hepsini biz emcükledik.
Evet, evet.
<laughs>
Ahmet doğru diyor. Buradaki bak şu yer altındaki madenler, elmasların birçoğu şuradaki base'e ait.
İliğini kömürdük, emcükledik, kondikledik, cücükledik artık ne derseniz.
Yani bu arada yani gerçekten biraz elametli oldu yani o iş.
Bitti.
Abi hani aralara çakıl nerede?
Ver çakılımı.
E git al.
Ver.
Hoşaf.
Abi ben ne kadar çakıl bulduysam yaktım, evde çakıl yok.
<laughs> Abi madende falan vardır, git bak ya.
<laughs>
Tabi biz o madeni de açmadık da.
Abi yok yok. Evde. Abi iki tane var.
<laughs> Abi bak çakılla da <laughs> ne yapıyorsun ya?
<laughs> <laughs> Al abi iki tane al.
Ay, yani hiç güleceğim yoktu biliyor musun ya valla.
<laughs>
Abi bizim kemik tozları yok mu? Kemik tozu yok mu abi bizim? Kemik tozu da yok.
Abi o da yok. Ben, ben onu da yaktım.
<laughs> Abi ya çok sıkı yer herifsin ama bağ yemezler yalnız.
Aha filin çıktı çakmak taşı.
Abi ciddi misin? Bir tane mi kaldı?
Abi ben bir
<laughs>
bir tane. <laughs> Abi al bunu da cebine koy.
Abi adam bir tanesi de şansa tak, çakmak taşı çıkardı ya. Çok hoş herifsin ya.
Abi ben bir base'e gidip geleyim ya.
Abi evet, sen bir base'e gidip gel. Ah! Düştüm. Ben base'e videoda gitmeyeceğim. Zaten dostlar diğer bölümde yüksek ihtimalle base'e dönüş yapacağız yani. Burayı biraz kısa tutmak istedik. Ama böyle ekstradan güzel oldu yani.
Aha yolda gravel buldum, base'e gitmiyorum.
<laughs> Gitme abi, boşver. Ortada çakıl duruyor ya.
Abi gravel lazım, başka ne lazım?
Ee, bir de andezit lazım da andezit var mı evde? <laughs> Andezit de yokmuş.
Abi ben onu da yaktım.
<laughs>
<laughs> Abi ben bir seni yakmadım evde.
Andezit de, de yakmış ev. <laughs> Ben bu arada yani evi de yakacaktım da. Söylemeyelim şimdi burada.
<laughs> O-
Aa, açalım.
Onu da yakıyorum.
Açalım açalım dikelim de. Ne iş abi, bizim koyu meşe yok. Dur, koyu meşe.
Andezit yok.
Aa elmas git getir lan.
Dedim ki hemen.
Ney?
Eve gitmedim eve.
Ha, o zaman big problem. Şimdi evet gidip eee, şey yapacağız.
<coughs>
<laughs> Evet dostlar, burası da yani böyle bir yer.
Andezit yokmuş madende.
Video dışında biz botanik bahçeyi bile hallederiz yani de <laughs> abi buradaki yapıt nedir?
Video deneme, video deneme, video deneme, video deneme.
Ahmet buradaki yapıt ne? Yukarıda huş, e, koyu meşe, l- fidan.
Abi or- orada çok el elametli bir yer var abi.
Bir de arkadaşlar buradaki gizemli şeyi kimse yok, herkes, herkes bilir de. Yani buraya siz gelince görürsünüz. Evet şimdi.
Ne kadar andezit lazım?
Ee, o yol kadar abi. Zaten şu aşağı yani
Bunun hepsini döşerim.
on beş yirmi tane şey yap ya. Abi cidden dört tane mi çıktı ya? Kunduz işi.
Ama birinin beni burada öldürmesi lazım.
Abi ne iş lan? Fidan hep aynı çıkıyor. Oyun bozuldu.
Çıkmaz.
Kol bozuk. Ben evde koyu meşe fidanı göremedim ha.
Olsun.
Abi hepsini ağaç yaptık.
Yaktın mı? Lan bundan da iki tane çıktı valla.
O da olabilir. <laughs>
Valla bu işte bir hayır alametlik var abi.
Efe geliyor.
Gel. <laughs> Arkadan ses duydum. Bu arada sen hiç geğirmedin ne iş? Yani bir kere geğirdin sadece. He, sağ ol.
<laughs> Sağ ol. <laughs>
Ya abi fidanları artık ekmiyorum ya. Umurumda bile değil burası.
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
Ağaçlar bana. Ormanlar bana.
Abi o
<laughs> Abi üstümde atabileceğim bir şey yok. Küreği abi cidden atabileceğim bir şey yok ya. Yani şunu at gitsin, elma önemli. Evet, iki tane yeter. Botanik bahçemiz için. Evde fener vardı değil mi? Meşale sandığında sanki vardı.
Olması lazım.
Oo baba yolu döşüyor ya. Bir de aydınlatma da sende olacak.
Aa,
<laughs> Ahmet çıldırdı.
Gel buraya.
Ee, beyaz lale atalım ya. Ahmet dur ya dur. <laughs> Oha!
Aha kızım da.
<laughs> Kafalımı kırdı. Nonoş. Nonoş herif. Bir yere saklandın sen de. Belli abi ses geldi yani. Salak mıyım ben?
Evet. <chuckles>
Ayda. Evet şimdi. Ee, şurayı direkt şöyle yapayım ya. Hiç uğraşmak istemiyorum. Bam. Zaten buraya e, bizim asıl belediye gelecek. Değil mi?
Değil mi? O, o, o gelsin.
O belediye tabii gelecek oğlum buraya. O gelmeden olur mu hiç?
Yanlış tuş.
Evet şimdi fidanlarımızın büyümesini bekleyeceğiz.
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, ben ormanlara.
Ormanın... Abi şu yukarıdaki arı var ya. Şurada şeyin üstüne ağacın üstüne gezen. Vallahi ağacın üstünde gezen bir oyuncu yani gördüm orada. Sezdim.
Herobrine geldi yoksa. Ben Efe'ye çakar.
Herobrine aslında Ahmet.
Yok abi. <chuckles> Abi bence sen bunları benden al.
Üstümde yer var sanki, gelip bana veriyor bir de.
Ben yakarım bunları abi.
Ya abi ne yaptın?
Yakmamı mı istiyorsun? Ne olsun istiyorsun?
Abi yak gitsin ya, umurumda mı? Vallahi.
Sen yak o zaman. Bana. <chuckles> Ben kilitledim sana.
Bu açelyalar galiba normal büyümeyecek.
<chuckles>
Normal büyüyor, büyümüyor abi bu normal bu açelyalar ya. Bize kemik tozu lazım abi.
Yok.
Git de getir hadi.
Yok.
Aslanım benim.
Abi burada niye ağacın <laughs> yaprakları uçuyor?
<laughs> Orayı çok sorgulama. Ay be. <clears throat> Evet. Dostlar biz video dışında ne yapacağımızı ben hemen de açıklayayım. Ee, botanik bahçeler gelecek buraya.
Açıkla.
Şu diğer odalara da bence bak burayı ne yapalım biliyor musun? Bak bundan sonra karar aldım. Eğer bu sunucuda yani bilmiyorum çıkar mı, böyle survival yapmak isteyen varsa burayı kullansın. Ne, ne kadar güzel bir sözdü değil mi? Ahmet internetim.
Adamın işi gücü yok. Senin açtığın sunucuda mı Survivor yapacak abi?
Evet abi, yapanlar var yani.
<laughs> Tavuğu kendi silahıyla vuracağım şimdi. Güm! Aa, kafası yaraldı.
Tavuk kendi silahıyla nasıl vurdun?
<laughs> Burada fırlattım kafası.
<laughs> Ya çok hoş herifsin.
Abi base'e gelince bir hızlandım ben ya.
Evet, base'e gelince herkes hızlanıyor.
Base'in her yerinde hız var.
Evet. Vay be, bir serimizin de sonuna geldik. Sezon iki acaba nasıl olacak? Bu arada dostlar sezon ikiye ben rastgele bir seed girdim. Çok güzel bir seed karşıma çıktı. Yani
Abi makinede yirmi beş tane kemik tozu var.
vay, abi sen biraz al abi. <laughs> iki iki buçuk stack al.
Makinede yirmi beş var. Cebimden mi çıkartayım? Nerede bunlar?
Abi bizim biz o kadar depo yaptık oraya.
Benim yaktım depo.
<laughs> Evet evet evet. Senin yaktığın depo.
<laughs> Aha.
Ahmet ıkınıyorsun, ne yapıyorsun abi arkada?
Tamam buldum abi. Abi arkada obsidyen kundaklıyor.
Evet ha, ben şeyden bahsediyorum en son. Sezon iki haritasından bahsediyorum.
Elmas mı istiyorsun bir de?
Evet abi bir, e, iki <laughs> sek elmas getir. <laughs> Sen iyi olur.
Eşek.
Eşek kunduzu.
Ne bakalım.
Ee, sezon sezon iki haritası da dostlar şöyle.
Evde on on beş stack var.
Şimdi nasıl diyeyim? Üç taraf abi Balıkesir gibi düşünün, tamam mı? Balıkesir'in etrafındaki
Balıkesir Bandırma. <laughs> Ne alaka inan bilmiyorum.
yani çok hoş aslında yani. Ee, Balıkesir gibi düşünün mesela. Etrafındaki iller dağ.
Balıkesir Bandırma.
Etrafındaki iller dağ. Yani gerçekten dağların boyutu çok yüksek. Yani çok güzel bir yer. Böyle grove falan var. Hemen gayet sevdim açıkçası orayı. Yani rastgele de girdim bu arada. Ha. Bir şey deneyecektim. Texture Pack'te hala değişiklik yapıyorum. Bu arada Texture Pack'i de yaza doğru paylaşırım. Değişiklikler yaptım. Birisi sormuş.
Ee,
Texture Pack'i değiştirdim. Hatta şöyle de göstereyim.
Buradan kum ceplemişiz abi. Heyelan oluşmuş burada.
Evet, sadece burada. Uyumsuz diyor da abi. Uyumsuz dediğine bakmayın. Ben onu Mojang'la konuşup uyumlu hale getirdim.
Çok çılgınım değil mi?
Çılgınsın ben.
<laughs> Oğlum bura çok güzel oldu lan. Geleceğim bu arada.
<laughs>
Girdim. <laughs> Girdim abi. Ben ben son zamanda bir silüetler görüyorum oyunda ya. Vallahi şu oyunu artık bitirek bir an önce korkuyorum.
Çak alt F dördü bir tane. <laughs>
<laughs> Doğrudur çakayım. Abi oyunlar attı sonra. Evet şimdi Ahmet eee, şeyleri getirdiği için ben buradaki bütün malzemeleri üstümden yolluyorum abi, sallıyorum. Üstümde ne var ne yok.
Abi bizim base neresi? Bura değil mi ya?
Abi sen neredesin acaba? Evet şu an üstüm full boş. Video dışında botanik işini hallederiz.
Kayboldum ama.
O saat daha var ya. Şu videoyu bitirelim de <clears throat> bir botanik işini halledelim.
Sen koordinat atsana, ben bir kayboldum birazcık.
Ee, hemen abi iki yüz yetmiş beş e, dört yüz seksen dokuz şöyle chat'e de yazayım.
Abi buldum. Ağaçların sıkılığından buldum <laughs> base'i.
<laughs> Gel gel. Oo <laughs> abi ne yaptın ya? <laughs> Adam elması dağıtıyor ya. Bir de bak sallıyor etrafa. Çarçur etme lan elmasları. Çarçur kunduz. <laughs> Şuna bakar mısın ya? Bu arada e, şu aralığı da bence huş ormanı yapalım. O sevmedim o aralığı.
Al. Şimdi biraz bak.
Abi sıçan
Suratıma kapı kapandı.
<laughs> Evet. Hop geri kaçarım böyle. O elmasları bana atamayacaksın. Abi elinde baltayla geliyor lan. <laughs> Yüzüne kapandı kapı. Abi dur ya, <laughs> öldürme öldürme dur tamam. Lan öldürme dur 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 dur. Dur dur vurma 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 vurma. Vurma hayır ya öldürdü.
<laughs> Ağzının ortasına çaktım.
<laughs> Vallahi zaten setim de yok. Yesir kaldım. Abi sen o zaman git de bize kazma kürek mürek bir şeyler yap, onlara büyü basacağız. Yesir herif. Lan o üstten neden şey var? Neyse o çok da mühim değil. Evet. <coughs> Aslında kemik tozuna ihtiyaç yok ya. Zaten ki bu kendiliğinden çıkar ya burada. Evet.
Dört tane mi kazma yapayım, iki tane mi?
İki tane. Biri sana biri bana işte.
Tamam işte. Çapa yapayım mı?
İşte.
Yok.
Yok. <laughs> Yesir kaldın. Evet şu yukarıları da aa, çekmek istiyorum. Burası çok boş kaldı. Ha burada şey varmış, onu görmedim. Sorry dude. Tamam. Ee, başka nereye dikelim? Şuraya diksek çıkar mı? Çıkar tabii, niye çıkmasın? LeBron James.
Evet Ahmet, durumlar, hoşaflar nasıl? Böyle biraz şey ya, şuraya bir tane atayım. Kunduz.
Fakir misin diyor.
<laughs> Hey sıçıyorum ben. Abi şunlara tek de direkt at gitsin. <laughs> Adam burayı kurutmuş ya. Ben video dışında söylemeseydim yok lan aslında. Video içinde dedim ben onu sanki.
Niye abi?
Söylemeseydim yani. <laughs> Sen bütün ağacı ormanı tıraş edecektin.
Video dışındaydı abi.
<laughs> Dışındaydı değil mi?
<laughs> Vallahi kurtardım.
Ahmet parlıyorsun. Vay. Sağ olasın Ahmet. Aa, başaramadım.
Ekmeğim şey kumpirim bitmiş.
Evet. Dostlar şimdi.
Kumpir nerede abi?
Aa, ben ilk büyümü kazmaya basmak istiyorum. Video dışında büyüyü halledelim dedik de halletmedim.
<clears throat>
Halletmedik. Evet arkadaşlar basıyorum. Oo bam. Oo, servet üç verimlilik dört çıktı lan. Hadi baltaya da basayım. Baltaya dur.
Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi.
Şu göğsüye basmak istiyorum.
Dur yan, yan oda baba, yan oda.
Abi ateş koruması diyor. Ciddi misin ya? Bütün sete bir deneyeyim bakayım. Atlama koruması. Kırılmazlık.
Abi şey nerede?
Kırılmazlık üç.
Ha.
Neyse dur ben göğsüye basayım. Ateş koruması üç, kırılmazlık üç. Tamam.
Kazma. Verimlilik dört.
Sadece verimlilik dört.
Efe.
Abi süper kazma çıktı değil mi? Oha, şansa bak. Benimkinde sadece kırılmazlık üç yok abi. Gerisi aynı neredeyse. Aynen aynı.
Kaz, kazı, kazma. Kaz.
Evet şimdi ben bir de baltama basayım.
Lan gel aldı.
<laughs> Geri mi aldım?
<laughs>
<laughs> Abi al. Oha oha.
Evet.
Allah sen de baltama bak. Nonoş.
<laughs> Adamın baltası full.
Evet şimdi. Abi ben bunlara da şöyle rastgele büyü basıyorum bu arada. Ateş koruması bir. Tüy düşü. Kırılmazlık üç.
Abi kılıcımda kırılmazlık var. <laughs>
Alevden çehre. <laughs> Abi alevden çehre çıktı. Neyse ben senin gibi yakmıyorum en azından. Evet.
Bak Beyze gider gelir ya.
<laughs> Dostlar büyü işini de hallettik. Ee, o da aradan çıktı yani. Şimdi video dışında sadece botanik bahçeleri hallederiz. Buraları yaparız. Ee, diğer bir diğer bölüme şu anda yüksek ihtimalle gideceğiz. Hatta biz ekstradan madeni de açarız bence. Madene güzel yerler yaparız falan. Yani gayet güzel oldu bu dışarısı. Ee, neyse videomuzun da sonuna geldim.
Abi konuşamadım bir saniye. Toparlıyorum. <laughs> Abi bende de var onlar. Evet, tekrar başlayalım. Neyse gençler, videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sağlıklı mutlaka da kanala abone olabilirsiniz. Diğer bölümde sonunda mekanımıza gidiyoruz ve e, birkaç bölüm daha uğraşıp yetmişinci bölüme final yapacağız yani. Bu kadar bilgilendirme yeter. altmış yedinci bölüme görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.